Bakın burada bir sürü hayvanım var.
Beren kim onlar bakalım.
Hangisini, hangisini seçeyim?
Ben de bunu.
Tamam tavşanı seçiyorum. Şimdi tavşanın üstüne biniyorum ve ev yapmaya doğru gidiyoruz.
Tamam. Beren kafandan göremiyorum ki ben anneciğim. Köşe. Evet sen kenara geç. Evet. Tamam.
Evimi ben bayağıdır e, hiç değiştirmiyorum. Hiç evime girmiyorum.
Evet.
En son Beren yapmıştı. Evet giriyoruz.
Ben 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 ona sürpriz yaptım.
Şimdi oyuna mı giriyor?
Evet. Burası benim evim.
Evet.
Burada Beren'le fotoğrafımızı astım.
Çok güzel.
Benim köpeğim var. Orijinal köpeğim var evde.
Evet.
Burası böyle. Diyorum ki e, bu evi ben yenilemek istiyorum. O yüzden şuradan hemen yenilemeye basıyoruz.
Tamam.
İlk önce şu salonumu bir yenileyim diyorum sizce.
Aya koltuk takımı koyalım oraya.
Evet bu koltuk takımı çok eskidi. O yüzden bunları kutulara atıyorum.
Evet.
Ama ben sana sürpriz yapmıştım.
Sizce hangisini koyup koyayım?
Ee, 1, 2, 3, 4, beşinciye koy.
1, 2, 3, 4 e, bebek şeyi.
5. Evet.
Tamam götürüyorum. Şimdi arkadaşlar evimizi yaşıyoruz. Annemin dediği gibi mavi koltuğu da koydum. Bence güzel oldu.
Hı hı.
Sizce ne yapabilirim? Ee, çiçek falan koyayım mı?
Koy çiçek de koy hadi salona.
Bir bitki koyacağım. Burasını bilgisayar odası yapmıştım. Bunları silmek istiyorum çünkü çok kötü.
Dolap var orası. Evet dolap oraya koy.
Evet bence dolap koymam daha mantıklı.
Dolap ne güzel.
İki tane de koyabilirsin.
İki tane olmuyor ki pahalı.
Öyle mi?
Evet pahalı.
Sizin hangi hayvanlarınız vardı peki?
Benim benim milyonlarca hayvanlarım var. Daha çok açacağım.
Hmm.
Evet.
Tamamdır burası da.
Tamam. Şimdi odaya mı geldik?
Odam aslında odamı değiştirmek istemiyorum.
Evet.
Sadece e, hayvan yeri yapmak istiyorum.
Ekleyelim.
Şuraya yok çünkü.
Benim hayvan yerim var. Ama annem de telefon olduğu için yapamıyorum. Çünkü video çekiyoruz. Arkadaşlar sizin kendi bir telefonunuz var mı? Benim benim var.
Ya Beren.
Babam bana kılıf alacak.
Evet.
Pembiş pembiş.
Evet. Ne koydun şimdi oraya?
E, mama kabı, su kabı, yatak koydum. Şimdi de bir banyo yeri koyacağım.
Senin tavşanın vardı ama, değil mi?
Hayır onu bana ver.
Evet.
Hayır onu bana verdi.
Hediye mi etti sana tavşanı? Oo, Derin kardeşine tavşanını hediye etmiş.
Evet.
Evet arkadaşlar çünkü çok ağladı.
Evet şimdi ne yapıyorsun?
Benim bir uçan tavuğum var.
Uçan tavuğun mu var senin?
Evet.
Ee, buraları düzelsem bilmiyorum ama bence buralar çok güzel. O yüzden başka bir şey yapmayacağım.
Benim fotoğraf gitti.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi etrafı gezmeye çıkıyoruz.
Şu paslanmış araba ne?
Hızlı hızlı gidelim.
Neyse gitti.
Sizi bir oyuna sokmak istiyorum. Acaba birinci olabilir miyiz?
Bence de.
Oo, ne güzel gidiyor.
Zeynep'in saçı çok güzel oyunda.
Evet, pembe pembe. Ucu da mavi.
Ee, ortası da mor.
Oo çok güzel. Beren çok eğlenceli görünüyor.
Ben hep bunu oynuyorum.
Ve geliyoruz.
Oo çok iyi.
Ben hep oynuyorum. Şu oyuna gireceğiz.
Evet. Beren'le sürekli biz bu oyuna giriyoruz.
Neydi bu oynadığınız oyunun adı?
Crazy Run.
Anne, anne bilmiyor çünkü hiç oyun oynamıyor.
Gidiyoruz altı.
Evet.
Aa tavşan dışarıda kaldı.
Tavşan zaten her zaman
Girdik oyuna.
Aa tavşan dışarıda kaldı.
dışarıda kalıyor. Geri ışınlanacak bence.
Çok üzülecek.
Parkura bakar mısınız?
Of derin çok güzel.
Ben olsam buraya tavuğumla giderdim. Uçar uçar giderdim.
Burada uçmak yasak.
Ay, uçak tavuğu var.
Gerçek.
Allah yanlışıymış bu. Girelim.
Atla atla ben ben yüzerek gidiyorum buraya.
Bir, iki, üç.
4, 5, 6, 7, 8.
Hadi bu oyunu bitirelim sonra çıkalım.
Burası en uğraştırıcı yeri. Hiç sevmediğim yer.
Sürekli zıplıyor bu.
Evet.
E ne olacak? Zıplayacak mı sürekli?
Geçtik. Labirente girdik.
Ben labirentte çok iyiyim.
Bir gün de Beren'le oynayalım. Oo bu çok eğlenceli.
Kaldık burada.
Eyvah. Çıktık çıktık.
Yine zıplama yerine girdik.
Ben bu ben bu çatıya çık.
Hey çok keyifli. Başımız dönmedi mi ya?
Ben alışığım
Benim döndü.
Beren başın döndü mü?
artık.
Döndü.
Ama çok keyifli görünüyor.